Hoş geldiniz. Ne kadar uzun bir ara oldu. Son videomun üzerinden galiba bir hafta geçti. Bu süreçte <laughs> neler yaşadım görüyorsunuz. Bugün ilk defa karşınıza profesyonel bir makyajla çıkıyorum. Aslında dünden kalma bir makyaj. Çünkü ben kendime çok güvenmediğim için Fatma yaptı bana bu makyajı. Ve ben makyajımı yıkamayarak buradayım. <laughs> Biraz üzerinden geçtim tabii ki. Onun dışında bugünkü antrenmanımızda Crunch Band kullanacağız. Daha doğrusu bundan sonraki antrenmanlarımızda genel olarak ekipman kullanmaya başlayacağız. Çünkü artık kendi vücut ağırlığımızla, yani basic, yani orta seviyelerde yapabileceğimiz çoğu mat egzersizini yaptığımızı düşünüyorum. Bundan sonrakiler artık hani ekipmansız tekrara girer ya da çok ileri seviyeler için hareketler oluşur. Ben daha da hani kaslarımızın kuvvetlenmesi ve daha fazla sıkılaşma görmek için artık şey kullanacağım. Direnç bantları kullanacağım. Loop band diye geçiyor bu. Başlayabiliriz bugün. Bacaklardan başlayacağız. Evet. <coughs> Evet. Uzandım ve alttaki bacağımı büktüm. Üstteki bacağımı da uzattım. Kaldırıp indiriyorum. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
ve preste yukarıda 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şimdiden yandı. Ve kaldır. 1, 2. Artık üstteki dizini de büktün gördüğün gibi. 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Yanıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay, acıdı. Şöyle biraz daha beni görün.
Evet, şimdi üstteki bacağımı kaldırdım ve 90 dereceye getirdim. Büktüm, kapattım. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Oo. Ben yavaştan terliyorum. O yüzden biraz ferahlatıcımızı açalım. Devam. Artık ayaklarım birleşik arkada ve aç, kapat. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
5, 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. Açtım dizlerimi. Ayaklarım birleşik ve ayağını kaldır, dizini birleştir. Sonra topunu değdir. 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<laughs> Öldüm. Evet. Diğer tarafa geçebiliriz. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hadi kere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi ikisini birden büktüm. Kalk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve kese. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi kaldır, aç, kapat, kapat. Kaldır, kaldır, kapat, kapat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Ayaklarımı birleştirdik. Aç, kapat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Beni buradan izleyen <laughs> aylardır antrenman yapmadığımı falan düşünür ama gerçekten her gün online derslerde de zaten hani yapıyorum. Bir de yani sonrasında video çekerken falan bugün kaç, yani bu hafta kaç tane videoyu çekip sildim. Mesela siz bilmiyorsunuz. <laughs> Ama gerçekten zaten eğitmen olduğum için devamlı antrenman yapıyorum. Ama bu tip mesela ekipmanlar çok çok daha etkili oluyor. Hani istediğin kadar vücut ağırlığınla yap. Bunlar çok ince kasları da çalıştırdığı için çok daha etkili olabiliyor doğru yapıldığı zaman. Şimdi aç, birleştir dizi, birleştir topuk. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet, bugünlük bu kadar. Ben çok terledim. Bugün Cuma biliyorsunuz. 4 gün dışarı çıkma yasağı var. Birazdan alışverişe çıkacağım. Hatta belki alışverişte ufak bir canlı yayın yapabilirim diye düşünüyorum. Beni izlemeye devam edin. Bu arada hemen ufak bir şey söyleyeceğim. Geçen hafta galiba spam yedim. Çünkü insanlar doğum günüm olduğu için geçen hafta sürekli mesaj attılar. Mihriban profilini bulamıyoruz. Mihriban işte aratıyoruz, çıkmıyorsun. Instagram'ını mı kapattın? Ben de hani bilmiyorum. Eski Facebook hesabımla alakalı bir sıkıntı olduğu için Instagram'la iletişime de geçemedim. Fakat birkaç kişi de şunu söyledi. Profiline girdiğimizde artı 16 ya da artı 18 yazıyordu. Ya muhtemelen spam yedim. O dönemde zaten paylaştığım 3 videonun izlenmeleri diğerlerine göre çok çok daha düşüktü. Bu da demek oluyor ki sizin karşınıza çıkmamış benim attığım storyler ve videolar. Eğer karşınıza çıkmasını istiyorsanız hemen benim profilimde takip ediyorumun altındaki bildirimleri aça dokunursanız anında story attığımda ya da gönderi paylaştığımda size bildirim olarak gelecektir.
<laughs> Öyle. O şekilde şimdilik kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.